Sağ ol kardeşim. Eyvallah.
Çorbamız aşhanelerimizde kendi personellerimiz tarafından sabahın erken saatlerinde pandemi kurallarına uygun hijyenik bir şekilde hazırlanmaktadır. Şehrin farklı noktasında 28 ayrı noktada bu çorbamızı sabah çalışanlarımıza, vatandaşlarımıza sunuyoruz. Vatandaşlarımız çok memnunlar. Bunu ayrı noktalarda uyguluyoruz bu etkinliğimizi. Bugünse halin içerisindeyiz. Haldeki vatandaşlar sabahın erken saatlerinde birçoğu kahvaltı yapma fırsatı bulmadan buraya geliyorlar. Biz de bu vatandaşlarımıza katkıda bulunmak, bu vatandaşlarımızın kahvaltı yaparak işlerine başlaması adına bu hizmetimizi sunuyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz hizmet tırımızda bu hizmetimizi sunuyoruz. Vatandaşın gözünde o mutluluğu görmek bizi de mutlu ediyor. Ayrıca vatandaşlarımız çorbamızın lezzetinden de memnunlar. Arkadaşlarına da alıyorlar, tekrar geliyorlar. Ayrıca da Servisten inen kadın hal çalışanlarımızla toplu bir şekilde bunu aldığını görmek de bizi ayrıca mutlu etti. Biz bu projemizi kentin farklı noktalarında, farklı çalışanların, bileşenlerin olduğu noktalarda paylaşmaya devam edeceğiz. Hedefimiz 13 ilçede bu tür noktalarda işçilerimize, emekçilerimize, çalışanlarımıza bu hizmeti sunmak.
Vallahi kahvaltı yapamıyoruz, kusura bakmayın. Sabah böyle Allah başı diyoruz ya.
Allah yardımcısı olsun.
Böyle bir çorba içtiğimiz zaman bile içimiz ısınıyor. Her geldiğimizde çevrede Karacailyas olsun, Yeni Pazar olsun, Bekirdeği olsun, Kurdali olsun, Hali içi olsun, merkez 52. kat Metropol Şubesi olsun, o kısımlarda Mezitli falan. Başkanımıza Allah yardımcısı olsun. Başka noktalarda da var. Evet, biz çok görüyoruz. Dediğim yerlerde Yeni Pazar, Kurdali, Karaca İlyas, Kazanlı kısmında ya da Çilek'te bu sabah sabah erkenden geldiğimiz zaman belli bir günler içerisinde her yere yetiştirebildiği kadarısıyla söyleyeyim.
Çilek'te bir ara gördük. İyi yani mükemmel ama şimdi yok. Yani cuma günleri geliyordu.
Her sabah görüyoruz. Çünkü biz gezdiğimiz için her sabah Vahap Başkanımızın bin bir türlü böyle yapılan çorba olsun, başka tür madde olsun hepsini görüyoruz.
Yardımlaşma yani çok güzel bir şey.
Yardımlaşmasını görüyoruz.
Yani.
Sabahın 7'sinden çorba gelmiş. Çorbamızı içiyoruz. Vahap abimize teşekkür ediyoruz çorba için, her şey için.
Evet, Mersin Büyükşehirimizin ikramıdır. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ekmeğimizin ikramı.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olasın abi.